Son günü. Daha on üç Temmuz'a kadar okuldayız ama benim için o gün bugün. Ee, hepinizi çok seviyorum gerçekten. Bu yıl, e, sekiz yıl bu okulda çalıştık. Çok güzel öğretmenler, öğretmenleriniz, idaremiz ve sizler. Ee, yani müthiş bir uyum içinde çalışıyorduk ama yani işte bazen zirvede bırakmak gerekiyor. Size tavsiyem her zaman çok çalışın. Lütfen, beklentimiz çok yüksek sizlerden. Ben her ne, her ne kadar gitsem de sizleri uzaktan takip edeceğim tabii ki. Hepinize başarılar.
Piercing takmayın. Onları niye söylemiyorsun?
Söyleyeceğim, söyleyeceğim. Yokluğumu fırsat bilmeyin. Her koridordan, her odadan çıkacakmışım gibi gelecek senelerde öyle düşünün. Ama hepinizi çok seviyorum gerçekten. Ne yaptıysam hep sizin iyiliğiniz için. Sizi çok seviyorum. Canlarım benim. Öpüyorum hepinize, iyi tatiller diliyorum. Görüşmek üzere.